Uzayın sonsuz boşluğunda en büyük gizemlerden biri kara deliklerdir. Ancak kara deliklerin karşıtı olan ve hala teorik olarak kabul edilen beyaz delikler de en az onlar kadar büyüleyici ve merak uyandırıcıdır. Bugün bu iki kozmik fenomeni keşfedeceğiz. Kara delikler evrendeki en yoğun nesnelerdir. Bu kozmik canavarlar bir yıldızın süpernova patlamasıyla yaşamını tamamladıktan sonra çökmüş kalıntılarından oluşur. Yoğun kütle çekimi o kadar güçlüdür ki ışık bile kaçamaz. Olay ufku olarak bilinen bu noktayı geçtiğinizde geri dönüş yoktur. Einstein'ın genel görelilik teorisi kara deliklerin varlığını öngördü ve zamanla bu teorik yapılar astronomik gözlemlerle doğrulandı. Fakat kara deliklerin yalnızca maddeleri yutan bu devasa yapıların ötesinde bir anlamı var mı? İşte burada beyaz delikler devreye giriyor. Beyaz delikler, kara deliklerin tam tersidir. Kara delikler maddeleri içine çekip hapsederken, beyaz delikler maddeyi dışarı atar. Teorik olarak bir beyaz delik, kara delikten kaçan maddeyi evrene geri fırlatır. Ancak şu ana kadar doğrudan gözlemlenmiş bir beyaz delik yoktur. Beyaz deliklerin varlığı, bilim insanları için hala bir tartışma konusu. Birçok fizikçi beyaz deliklerin sadece kara deliklerin matematiksel bir yansıması olduğunu düşünüyor. Ancak bazı teoriler beyaz deliklerin evrenin farklı bölgelerine veya hatta paralel evrenlere açılan kapılar olabileceğini öne sürüyor. Kara delikler sadece maddeyi yutmakla kalmaz. Aynı zamanda uzay ve zamanın dokusunu da büker. Zaman bir kara deliğin etrafında yavaşlar ve bu, bilim kurgu filmlerinden tanıdığımız birçok senaryoya ilham verir. Ancak bu sadece kurgu değildir. Einstein'ın teorileri bu zaman bükülmelerinin gerçekten de mümkün olduğunu gösterir. Kara delikler galaksilerin merkezlerinde yer alır ve bu devasa yapılar galaksilerin oluşumunda ve evriminde kritik bir rol oynar. Öte yandan beyaz deliklerin evrende herhangi bir yerde olup olmadığı veya nasıl oluşabilecekleri bilim insanları için hala büyük bir muammadır. Günümüzde Event Horizon teleskobu gibi ileri teknolojilerle kara delikleri daha yakından inceleyebiliyoruz. 2019 yılında bir kara deliğin ilk görüntüsü çekildi ve bu evrenin en gizemli yapılarına dair anlayışımızı derinleştirdi. Ancak beyaz deliklere dair bir görüntü veya kanıt bulmak için daha çok yol kat etmemiz gerekiyor. Kara delikler ve beyaz delikler, evrenin derinliklerinde saklanan büyük sırları ve bilimin sınırlarını zorlayan fenomenlerdir. Onların gizemlerini çözmek, evrene dair anlayışımızı köklü bir şekilde değiştirebilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Uzayın sırlarını keşfetmeye devam edin.